Egea Cross, Fiat Egea yakıtı her ne kadar az olursa olsun sonuçta benzin pahalı. Bilal abimiz de aracını yanımıza getirdi ve LPG montajını yaptık. Nasıl oldu abi? Montajı beğendik.
Abi çekişte herhangi bir sıkıntı yok. Daha az sesle çalışıyor şu an tüpte.
Doğrudur.
Daha verimli. Bir de yakıtı çok çok yarı yarıya düştü neredeyse. Daha önceki fiyatla kıyasladığımda 400 kilometrede yaklaşık 800 lira veya 600 lira yakıyor. Eskiden 1600 lira yakıyordu.
Hı hı.
Yakıt performans olarak çok iyi. İdris Usta'yı tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Yani benzinde kalmanın hiçbir mantığı yok.
Aynen.
Yani bu sistem varken. Buna biz Prins'in Ecomax kitini kullandık. Arkadaşlar şurada gördüğünüz kırmızı eküsü zaten belli ediyor kendini. Regülatörü hemen aşağıda. Şurada akünün alt tarafında. Enjeksiyonlar da filtrenin altında kaldı. LPG düğmesine bakalım. LPG düğmemiz de hemen çakmaklığın yan tarafında. Bunun dolum noktasına bakın. Gazı nereden dolduruyoruz? Yakıt dolum tercihimiz benzin kapağına. Benzin LPG. LPG tankı tercihimiz de simi tank oldu. Stepnenin yerine. Bu şekilde stepnenin yerine LPG tankı takıldı. Montajımız bu şekilde. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
İşini hakkınla yaptığın için tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.